Peaky Blinders da geliyor arkadaşlar bu arada, az kaldı. Vallahi. Yok lan, iyi bağlamışlar. O WhatsApp falan online'ı iyi bağlamışlar. Bu biliyorsun ölümün yanında dönenler oluyor. Ay. Ne?
Oğlum. Oğlum film sahnesi gibi lan.
Ömer abi?
Bence gerçek değil çünkü çok rengi farklı.
Niye abi? Pembe bizim rengimiz mi?
<laughs>
Hayır.
Şimdi ne alaka diyeceksin. Ben de sana tam olarak bunu söyleyeyim de ben de sana ne alaka lan diyeceğim.
Bak. Ekran netliğine bak, arabaların netliğine bak, bir de o arabanın netliğine bak.
Fake mi? Vay amına, gene bizi kandırdılar. Ben yapardım ama bu hareketi. Benim arabanın yanlar yere yakın, o yüzden yapamıyorum. Yoksa yaparım ben yani. Tamam fake kardeşim, fake, tamam fake. Ne yapıyor manyaklar? Ağ mı attılar?
Mahsur kalmış.
O mahsur mu kaldı? Ha, mahsur kaldı. Aga, aga.
Tutunmuş ama bak.
Oğlum.
Çok sıkıntı yani.
Sıkıntı ha.
Cihan suyun içine giriyor mesela, kurtarıp kurtaramayacakları belli değil ha. Tutuyorsun öyle ip işte.
What? Bak bu iyi sürücülükten geçiyor abi. Yemin ediyorum sana bu soğukkanlı olman lazım. Böyle eli ayağı kaybedip sağ sol yapmaman gerekiyor.
Evet.
Şuna bak. Allah acımış. Yemin ediyorum. Ne olacak, köpek balığı mı atlayacak anasını satayım?
<chuckles>
O ne lan? O ne lan? Az siktir.
Oy!
O bir girse girer miydi acaba?
Oğlum iyi saplamamış ha. Ben girer diye biliyorum. Kılıç balığı ya o ucu bayağı sivri.
Ay oğlum.
Çocuk boydan kazanmış lan.
Yemin ediyorum boydan kazanmış.
Burak çok takma lan kafana bak.
<laughs> Bak işte bak. Şu tarz videoları izleyince anasını satayım. Bak şunu çok yapmak istiyorum ama bende bu şans var. Bende bu şans var. Yemin ediyorum buna benzer bir sahne çıkacak.
Bunlara çok soğukkanlı olmam lazım.
Aynen, bunu yönetmek çok sıkıntı ya.
Baksana anasını satayım.
We're cut off heading north out of. Copy that. Yeah, we're just gonna turn around.
Turning around is not an option.
Ne oluyor lan burada?
Hey, Connor, where you guys are?
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu biraz daha gelse bunlar patlar ha burada.
Go, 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 go. Go, go, go.
Ay.
Yeah.
What the fuck?
Oğlum nereye gidiyor lan?
Oğlum kalsalar da sıkıntı.
We're good. Oh, come on. Go, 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 go. Oh. Holy.
Avustralya yangını olma şansı yüksek. Çok sıkıntı.
Hey, Connor,
Road, road. Yep. Get on the road. Oh. Come on. Get on that road.
Allah içim var ya, içim bir daraldı ha.
On that road. Get the f out of here. Oh my God. Holy. Oh.
Şuna bak.
Oh, dude.
Ya bunlar muhtemelen güvenlik itfaiye ekipleri falan da abi baksana adamların yani hiç ya onların bile yapacak bir şey yok yani şu ortamda.
Go, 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 go.
Oğlum baksana cehenneme mi gidiyorlar? Bu ne anasını satayım?
Go. Holy.
Ama ya böyle bir şey, böyle felaketler çok kötü ya. Evet, adam sesten yardım istiyordu. E? Almayı düşündüğüm planör bu bu arada. Pırpırlı.
Hala almayı düşünüyor musun?
As. As.
Burada nasıl yapmış ki onu? Ay.
Sol ön tekerlek direkt kırıldı orada gitti işte.
Bir de bu o hızda o sürtünmeden yanıyor ya. O da sıkıntı.
Evet.
Ay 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 ay. Motorluya mı denk gelecek o? Hos. What?
Oy!
Asiktir. Oğlum nasıl bunları o an kayıttan alabiliyorlar ya? Bak işte bu da benim fobilerimden bir tanesi. Asla yürümem. Ha siktir.
Ne yapıyor lan?
Ne? Oğlum şop mu lan bu?
Kanka biraz daha bekleseydin.
Oğlum bu ne hayattan bezmişlik.
Gerçekten ya. Bir de eliyle şey yapıyor böyle sanki durduracak anasını hani bir el atıyor orada.
Acaba yavaş geldiğini düşünerek mi? O <laughs> alsa götürür. Alsa götür. Arabayı da sıyırıyor bu arada. Şaka gibi.
Evet.
Bu da adamların üzerine devrilmez herhalde. Oha! Oha! Ha
Alkışlıyorlar mı lan bir de? İyi gene kıyıya öyle böyle indirdiler en azından.
Helal. Ne oluyor be? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane arabanın üzerine geldiğindeki ben olan şeyi merak ediyorum şu an. Os. Oğlum oradan kamerayı çekene bile denk gelir bu.
Evet. Seni dinledi ve
Pencere onu koruyacak yani.
<chuckles>
Ben sana bir şey söyleyeyim ne pencere bırakır ne bir şey bırakır ha. Bu ne be?
Böyle bir heyelan mı var anasını satayım? <laughs>
Oy. Kanka bir tanesiyle gitti bu arada.
Ben sana bir şey söyleyeyim, tuzla buz eder bir tane arabaya gelse o. Burak. Tarkan'ın şarkı 4 saatte 1.6 milyon mu izlemiş? Tarkan kardeşim çünkü. Bir de gündemle alakalı.
Ay araba falan mı çarpacak ya?
Göremedim bu arada. Ay. Altından kaçmaz herhalde ya. Yapmaz yapmaz. Ha. Asik siktir. Ya abartmış yani artık. Dua etsin de bir arabanın oraya gelmemiş.
Araba geliyorken harbi.
Dua etsin de. Dua etsin de yoksa sıkıntı çıkarmış harbiden.